Z kuşağı ne diyor? Söyle bakalım.
Ne diyor abi? Yeşil ne diyordu?
Yeşil sol.
Yeşil sol. Aynen diyor abi. Bizim oyumuz size yani. O konuda. Biz yani bıktık artık, sıkıldık yani.
Z kuşağı diyorsanız işte Z kuşağı yeşil sol diyor.
Çünkü önceden bir birikim yapıp 200 milyar olsa bile bir ev alabiliyordu. Şimdi 200 milyar biriktirsen bile bir ev alamıyorsun. İmkanı yok. İmkanı bile yok yani.
Peki gençler adına ne söylemek istersin?
Ya biz şöyle, biz gençler adına özgür yaşamayı düşünüyoruz genel. Özgür derken şöyle mesela, her insan istediğini elde edebiliyor. Bir gencin şu anda bir altında arabası olması çok doğal bir şey, bu normal bir şey. Ya tabii bunlar hani her genç istiyor bunu biz de istiyoruz ama o imkanlara ulaşamıyoruz mesela. Burada bir ay çalışıyoruz asgari ücrete. 3000 lira, 5000 lira ev kirası, 3000 lira ev bileniyor, 5000 lira ev kirası ödüyoruz. 1000 lira doğalgaz ödüyoruz, 1000 lira elektrik su ödüyoruz, 1000 lira doğalgaz bitti zaten. Şöyle bir şey diyeyim, sigara da kullanıyoruz. Hani bunu kullanan insanlar da var, kullanmayan insanlar da var. Ya sen köşeye dönüp böyle geleceğini düşünüp bir birikim yapamıyorsun. Ben yapamıyorum şahsen bir birikim. Ben evliyim, benim de bir kızım var. Ben bazen kızıma mama bile ne alamayacağım dönemleri biliyorum. Çünkü şöyle bir şey de bir ara indirim yaptılar. 95 liraya düşürdüler. 120 liraya alıyordum mamayı. Şimdi mama oldu 150 lira. Şimdi hani durum olmayan bir insan da düşün yani. Alamıyor kızına mama. Ne yapıyor? Başka yollara çare buluyor. Ne yapabilir mesela? Kolay yoldan nasıl para bulacak? Ya adam hırsızlık yapıyor çoluğu çocuğu için, gidiyor içeride yatıyor. Çoluğuna çocuğu sahipsiz kalıyor. Ya da gidiyor köpek gibi inşaatta çalışıyor. Kendi sigara bile almıyor. Kendi ekmek alamıyor evine. Ailesine aç bırakıyor. Çocuğuna mama alıyor mesela. Yani adam kahvaltıda sabah kalktığı gibi normal insanlar gibi her insanın kahvaltısında bulunan zamanda bal, tereyağı falan bu insanların kolay kolay gündemde olan esnaf bile yani o kahvaltıda bulunmuyor yani. Eskisi gibi değil. Eski sistem yok çünkü. Ya ben şahsen balı çok özledim kahvaltıda. Öyle diyeyim yani ben 22 yaşındayım. Ha gözümde de birçok şey var. Bir araba almaya kalkıyorsun önceden 12 milyara, 10 milyara, 3 milyara bir tane Doğan alabiliyordum. Anladın mı? Bir gencin altında istemsizce dört ayak yani tekerleği vardı. Ama şimdi bir araba almaya kalkıyorsun. 200 milyardan 500 milyardan aşağı en ünlü bir araba alamıyorsun yani. Çok sıkıntı bizim için yani.